Merhaba hakikatin peşinde koşan değerli dostlar. Bugün sadece Kur'an-ı Kerim ayetlerini okumayacağız. Bugün insanlık tarihinin başlangıcına doğru tam dokuz yüz elli yıl süren bir sabır destanına, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın çileli hayatına ve mutlak ilahi adaletin tecelli ettiği o meşhum büyük tufan kıssasına en ince detaylarına kadar inerek şahitlik edeceğiz. Bu sohbet kalbinizi titretecek, aklınızı zorlayacak ve imanınızı pekiştirecek. Her saniyesi dolu dolu bir sohbet olacaktır. Hazırsanız zamanın perdesini aralayalım ve Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın o hüzünlü çağrısına kulak verelim. Sevgili dostlar, Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan sonra gelen, insanlığın tek bir ümmet olmaktan çıkıp şirke, Allah'a ortak koşmaya kaydığı tarihteki o kritik dönemde gönderildi. İnsanlar aslında salih kişiler olan atalarını putlaştırarak Ved, Suva, Yavuz, Yeük ve Nesr gibi isimlerle anılan heykellere tapmaya başlamışlardı. Bu sadece ibadet sapması değildi. Beraberinde zulmü, ahlaksızlığı ve fakirlere karşı kibri de getirmişti. Bu derin karanlıkta Allahu Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı bir ışık olarak gönderdi. Onun ilk mesajı tüm peygamberlerin mesajı gibi tevhidin anahtarıydı. Andolsun ki biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Ben sizin adınıza büyük bir günün azabından korkuyorum. Araf suresi elli dokuzuncu ayet. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesini eşsiz kılan, onun dokuz yüz elli yıl süren bitmek bilmeyen sabrıdır. Düşünebiliyor musunuz? Neredeyse bin yıl. Bu süre zarfında Hazreti Nuh Aleyhisselam davetini asla ertelemedi. Yorulmadı, ümitsizliğe kapılmadı. Gecenin karanlığında gizlice, gündüzün aydınlığında açıkça her fırsatta kavmine yalvardı. Ancak kavminin tepkisi bir peygamberin kalbini en çok yaralayan cinstendi. Onlar nasihatı dinlemek yerine inadı ve kibri tercih ettiler. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın Rabbine arz ettiği bu hüzünlü tabloya bir bakın. Dedi ki Rabbim, ben kavmimi gece gündüz tevhide davet ettim. Fakat davetim onların sadece kaçışlarını artırdı. Ben onları ne zaman davet etsem onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerine büründüler, direttiler ve büyüklük tasladılar. Nuh Suresi beş ila yedinci ayetler. Kavmi Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın sesi onlara ulaşmasın diye parmaklarını kulaklarına tıkıyor. Elbiselerine bürünerek ondan saklanıyor ve peygamberi fakir, zayıf insanların izlediğini söyleyerek kibirle büyüklük taslıyorlardı. Bu sadece bir inkar değil, aynı zamanda toplumsal bir zulümdü.
Yüzlerce yıl süren bu nafile çabanın ardından artık geri dönüşün olmadığı bir an geldi. Allahü Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'a kavminden inananların sayısının tamamlandığını ve geri kalanların asla iman etmeyeceğini bildirdi. Hazreti Nuh Aleyhisselam artık ümidini kesmiş, İnsanlığın bu azgın kolunun yok edilmesi için dua etti. Bu dua bir intikam değil, yeryüzünün fesattan temizlenmesi için bir yalvarıştı. Nuh dedi ki, Rabbim, yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi bırakma. Çünkü sen onları bırakırsan kullarını saptırırlar ve sadece facir, günah ve nankör bir nesil yetiştirirler. Nuh Suresi yirmi altı ila yirmi yedinci ayetler. Duası kabul edildikten sonra Allahu Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'a insanlık tarihini değiştirecek devasa bir gemi inşa etme emri verdi. Bu, o günün koşullarında imkansız görünen bir mucize eseri olacak gemiydi. Gözetimimiz altında ve vahyimizle gemiyi yap. Zulmedenler hakkında bana bir şey söyleme. Çünkü onlar mutlaka boğulacaklardır. Hud Suresi otuz yedinci ayet. Kavmi ise bu marangozluk işiyle alay ediyor, gülerek yanlarından geçiyorlardı. Onlara göre Hazreti Nuh Aleyhisselam peygamberliği bırakmış, aklını yitirmişti. Ancak Hazreti Nuh Aleyhisselam her bir alaycı bakışa ilahi adaletle cevap veriyordu. O da derdi ki, bizimle alay ediyorsanız şüphesiz biz de sizinle alay edeceğiz. Tıpkı sizin alay ettiğiniz gibi. Hud Suresi otuz sekizinci ayet. Gemi tam vaktinde bitti. Ardından Allah'ın vaadi gerçekleşti. Tufanın başlangıcı, Kur'an-ı Kerim'de eşi benzeri görülmemiş bir olayla, tandırın, tennurun kaynamasıyla müjdelendi. Bu, yerin pınarlarının kontrolsüzce fışkırdığı ve göğün adeta boşaltıldığı anlamına geliyordu. Nihayet emrimiz gelip de tandır kaynamaya başlayınca dedik ki, her cinsten ikişer çifti, aleyhinde hüküm verilmiş olanlar dışında aileni ve iman edenleri gemiye yükle. Zaten onunla beraber iman edenler pek azdı. Hud Suresi kırkıncı ayet. Geminin yükü üç kısımdı. Hayvanlar. Yeryüzü hayatının devamı için her cinsten birer çift, erkek ve dişi. Bu Allahu Teala'nın yeryüzündeki dengeyi koruma konusundaki hassasiyetini gösterir. Aile fertleri. Hazreti Nuh Aleyhisselam ve iman eden oğulları Sam, Ham, Yafes ile gelinleri. Müminler, Nuh'a gerçekten iman edenler. Gemiye binen insan sayısına gelecek olursak, Kur'an-ı Kerim sayının pek az olduğunu söyler. Gelenekteki iki büyük rivayet şöyledir. Sekiz kişi diyenler sadece Nuh'un çekirdek ailesini, Hazreti Nuh Aleyhisselam artı üç oğlu artı dört gelin esas alınır.
seksen kişi diyenler ki tefsirlerde daha yaygındır, dokuz yüz elli yıllık davetin ürünü olan diğer müminleri de bu sayıya davet eder. Dolayısıyla gemi hayvanları, yiyecekleri, tohumları ve iman eden seksen civarında insanı taşıyordu. Sular dağların zirvelerini aşarken Hazreti Nuh Aleyhisselam bir peygamberin yaşayabileceği en büyük acıyı tattı. Öz oğlunun küfrüne şahit olmak. Gemide onları dağlar gibi dalgalar arasında taşıyordu. Hud suresi kırk ikinci ayet. Oğlu Kenan gururuna ve kibrine yenilerek gemiye binmeyi reddetti ve kendini suların ulaşamayacağı bir dağa sığınabileceğini zannetti. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın son yakarışı Kur'an-ı Kerim'in bize sunduğu en dokunaklı sahnedir. Nuh dedi ki, bugün Allah'ın emrinden koruyacak hiçbir şey yoktur. Ancak onun merhamet ettikleri müstesna. Derken aralarına dalga girdi de o da boğulanlardan oldu. Hud suresi kırk üçüncü ayet. İnanmayan sadece oğlu değildi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın eşi de kafirlerdendi. Bu detay bize kurtuluşun sadece şahsi imanla mümkün olduğunu gösteren, öğreten Kur'an-ı Kerim'in en sarsıcı mesajıdır. Tahrim suresi bu gerçeği iki peygamberin eşini örnek göstererek netleştirir. Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını misal gösterdi. O iki kadına cehenneme girenlerle beraber siz de girin denildi. Tahrim suresi onuncu ayet. Hazreti Nuh Aleyhisselam ne oğlunu ne de eşini Allah'ın emri karşısında koruyabilmişti. Bu makamın, soyun, kan bağının ve en yakın ilişkinin bile iman olmadıkça Allah'ın adaleti karşısında bir değer taşımadığını gösteren en büyük derstir. Tufan sadece yeryüzünü değil, aile bağlarını da iman ekseninde yeniden tanımlamıştır. Değerli izleyiciler, tufanın kapsamı yüzlerce yıldır İslami ve diğer semavi dinler ilminde tartışılmaktadır. Klasik görüş, evrensel tufan. Klasik İslam alimlerinin yani cumhuru ulemanın çoğu Kur'an-ı Kerim'deki yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi bırakma gibi mutlak ifadelere dayanarak tufanın tüm dünyayı kapsadığını kabul etmiştir. Zira bizler insanlığın Nuh'un soyundan yeniden yayıldığına inanırız. Modern görüş ise bölgesel tufanı savunurlar. Bazı alimler Kur'an-ı Kerim'in bir peygamberi daima kendi kavmine Araf suresi elli dokuzuncu ayette görüldüğü üzere gönderdiğini vurgulamasından yola çıkarak tufanın sadece o kavmin yaşadığı büyük bölgeyi, Mezopotamya civarını kapsadığını savunur.
Bu görüş azabın tebliğ ulaşmayan masumlara gitmeyeceği prensibine dayanır. Sonuç olarak her iki görüşün de Kur'an-ı Kerim'de dayanakları vardır. Ancak her iki durumda da kesin olan Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ka- kafir kavminden hiçbirinin kurtulamadığı ve Allah'ın adaletiyle yeryüzünün temizlendiğidir. Tufan sona erdiğinde Allah'ın kelimesiyle her şey yeniden düzenlendi. Denildi ki, ey yer suyunu yut, ey gök sen de tut. Su çekildi, iş bitirildi ve gemi Cudi Dağı üzerine oturdu. Hud suresi kırk dördüncü ayet. Gemi günümüzde de yeri bilinen Cudi Dağı'na oturduğunda Hazreti Nuh Aleyhisselam büyük bir rahatlama ve şükür duygusu yaşadı. Kurtuluşun kesinleşmesi o meşhur ve zarif anla taçlandı. Hazreti Nuh Aleyhisselam suların tamamen çekildiğini anlamak için gönderdiği güvercinin ağzında taze, yeşil bir zeytin dalı ile geri döndüğünü gördü. O an gemideki müminler için hayatın yeniden canlandığının, bereketin geri döndüğünün ve Allahü Teala'nın rahmetinin azabının önüne geçtiğinin en güzel müjdesiydi. Zeytin dalı o günden bugüne barışın ve umudun evrensel sembolü olarak kaldı. Nihayet Nuh Aleyhisselam ve beraberindekiler Allah'tan gelen bereket ve esenlik dualarıyla gemiden indiler. Ve Nuh'a denildi ki, bizden sana ve seninle beraber olan ümmetlere bereketlerle in. Hud suresi kırk sekizinci ayet. Sevgili Özgür-Ce takipçileri, bu detaylı yolculuğumuzun sonunda anlıyoruz ki Nuh tufanı sadece geçmişte yaşanmış bir olay değil. Kıyamete kadar tüm insanlığa bir uyarı ve bir derstir. Ders bir. İman bir bireysel eylemdir. Peygamberin ailesinden olmak bile kurtuluşu garantilemez. Herkes kendi imanıyla hesap verecektir. Ders iki. Adalet mutlaktır. Allah'ın sabrı sonsuzdur. Ancak zulüm ve fesatta ısrar edenler mutlaka ilahi adaletle yüzleşirler. Ders üç. Kurtuluş gemisi bugün de var. O gün Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi fiziki bir sığınaktı. Bugün ise bizim sığınağımız ve kurtuluş gemimiz Kur'an-ı Kerim'in hükümleri, sünnetin yolu ve salih amellerimizdir. Bu ibret dolu kıssadan almamız gereken en büyük ders, hayatın fırtınaları ne kadar büyük olursa olsun, Allah'ın ipine sarılanlar daima emin ve kurtuluştadır. Bu derin sohbette bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sıhhat ve imanla kalın. Allah.